Başarılı insanların ortak özellikleri, zorluklarla başa çıkma azmi ve kararlılıkla düşmanlarını aşabilme yetenekleridir. Bu nitelikler, başarı yolunda kritik bir rol oynar. Gerçek engeller, çevremizdeki insanlar veya koşullar değil, zihnimizde ürettiğimiz olumsuz düşüncelerdir. Bu tür düşünceler, bireyin potansiyelini sınırlayan en büyük etkenlerden biridir. Beynimizde bulunan trilyonlarca nöron, ya bizi destekler ya da engeller. Beyin gücünü etkili bir şekilde kullanmak, başarıyı artırmak açısından hayati bir öneme sahiptir. Rutin bir yaşam, beynin konfor alanını oluşturur. Bu alan, bireye güvenli bir ortam sunarken, uzun süre aynı rutinde kalmak beyin için bir güvenlik hissi yaratır. Beyin, güven arayışında olduğu için mevcut koşullardan memnun olup olmamanız önemli değildir. Yanlış bir durum olduğunu bilseniz bile, bu durumu değiştirmekte zorlanabilirsiniz. Hayatınızı değiştirmek ve daha iyi sonuçlar elde etmek istiyorsanız, mevcut rutinlerinizi sorgulamanız gerekir. İleriye dönük hedefler koymak, bu sürecin ayrılmaz bir parçasıdır. Alışkanlıklarımızdan kurtulmak zordur. Ancak değişim mümkündür. Doğru adımları atarak yaşam kalitenizi önemli ölçüde artırabilirsiniz. Zihin gücü, hedeflerinize ulaşmak için kritik bir unsurdur. Kendinize verdiğiniz sözler, hayallerinizi gerçeğe dönüştürmenizi sağlar. Söz vermek, başkalarına değil, kendinize karşı bir taahhüttür. Bu taahhüt, yaşamınızı değiştirme konusunda güçlü bir motivasyon kaynağıdır.